Ya abi adamlar profesyonel topçu getiriyorlar yani. Hayır, profesyonel topçu getiriyor adamlar belli. Belli.
Polis Memur İlkay Akkuş, arz ederim. Sayın Valim, protokolümüzün değerli mensupları, kıymetli şehit ailelerimiz ve gazilerimiz, basınımızın güzide temsilcileri ve şükranlarımızı sunuyoruz. Mekanı cennet şehitlerimizin ruhuna ithafen Kur'an-ı Kerim okumak üzere Abdülatif Aytekin,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لمن يقتل في سبيل الله أموات. الصلاة والسلام.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Gibi merhametlilerin en merhametlisi olan Ulu Allah'ımız, bundan tam dokuz yıl önce yüreklerimize cesaret verdin, üzerimize sekinet indirdin, yardımını ve nusretini gönderdin. Şehitlerimizin medfun olduğu şu mekanda sana dua ve niyazda bulunuyoruz. Öncelikle hatalarımızı, günahlarımızı itiraf ediyoruz. Bizim hatalarımızı Allah'ım ülkemizdeki tüm camilerde okunan Kur'an-ı Kerim hatmi şeriflerini ve şimdi okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'i bizden kabul eyle. Çanakkale on beş Temmuz'dan günümüze kadar Devletimizin bekası, vatanımızın bölünmez bütünlüğü, Muhammet Oğuz Kılınç olmak üzere tüm şehitlerimizin ruhlarına bağışladık, haberdar eyle. Metanet ve sekinet ihsan eyle. Allah'ım sen şehitlerimizi sevdikleriyle naim cennetinde, Firdevs cennetinde yeniden buluştur ve kavuştur.
Muhammet Oğuz Kılınç. Annesi ve babası olarak da şu anda programdayız. Çocuğumuzla onur ve gurur duyuyoruz. İnşallah bir daha on beş Temmuzlar yaşanmayacak. Kıyamete kadar bu milletin, devletin bayrağı ve sancağı göklerde dalgalanmaya devam edecek. Çocuğumuzla onur ve gurur duyuyoruz. İnşallah Muhammet Oğuz Kılınçlar, Ömer Halis Demirler gibi evlatlar da yetişmeye devam edecek.
Bugünün hem onurunu yaşıyorum, hem gururunu hem de üzüntüsünü, hüznünü yaşıyorum. Çok zor bir anne olarak dayanmak. Fakat şehadet makamının var olması beni birazcık teselli ediyor. Onun en güzel yerde olduğunu biliyorum. Allah FETÖ hainlerinin hepsini kahrı perişan etsin. Hala FETÖ'ye inananlar varsa artık akıllansınlar, kendilerini toparlasınlar.
Oğlunuz Antalya'nın tek şehidi.
Antalya'nın tek şehidi, bir de e, Korkuteli'nde Yasin Naci Ağaroğlu ve Muhammed Oğuz Kılınçlarımız hep yaşasınlar. Gönüllerimizde yaşayacak onlar.
Evet, benim adım Şemsettin Akkuş, şehit hemşire Canan Akkuş'un babasıyım. Ee, bizim hemşiremiz on beş Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde Siirt Pervari ilçesinde askeri helikopterin düşürülmesi nedeniyle şehit oldu. Yani terörle mücadelede şehit olan tek hemşire. Kızım o zaman yirmi iki yaşındaydı. yirmi iki yaşındaydı. T R T tarafından onun adına belgesel çekildi bunu iki üç ay önce. Çok da e, güzel bir belgesel yapıldı. Kendilerine teşekkür ediyorum.
Başka çocuğunuz var mı?
Var bir kızım ve bir torunum daha var benim. Onlar da burada. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür.